Merhaba arkadaşlar. Terörist Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın Gence ve Mingeçevir kentlerine füze saldırısı düzenledi. Saldırılarda çok sayıda sivil enkaz altında kaldı. Ermenistan'ın Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti Gence'de sivilleri Scud tipi Elbrus balistik füzeyle vurduğu tespit edildi. Biz de bu videomuzda bu konuyla alakalı ayrıntıları anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti olan Gence'ye terörist Ermenistan güçleri tarafından füzeli saldırı düzenlendi. Saldırıda çok sayıda sivil enkaz altında kaldı. Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın Gence ve Mingeçevir kentlerine füze saldırısı gerçekleştirdi. Alçak saldırıda çok sayıda sivilin hayatını kaybettiği duyuruldu. Şu anki bilgilere göre on iki sivil e, hayatını kaybetti, şehit oldu ve daha da fazlası olabilir. kırk kişinin de yaralandığı öğrenildi. Ermenistan'ın Gence'ye attığı füze çok katlı binaya isabet etti. Onlarca ailenin yaşadığı bina tamamen yıkıldı. Peki Gence'nin stratejik önemi nedir? Gence ve çevresinde enerji nakil hatları var. Dağlık Karabağ'da olup biten Gence'ye yerleşen göçmen nüfus bulunuyor. Türkiye-Azerbaycan arasında karayolu ve demiryolu ise Azerbaycan'ın ilk başkenti ve en büyük ikinci şehri Gence'de geçiyor. Hazar Denizi'nin Karadeniz'e Gürcistan üzerinden Rusya toprakları dışından açılan tek kapı Tovuz ve Gence'de bulunduğu bölge. Azerbaycan ticareti için bu şehirler hayati önem taşıyor. Amerika hava sahasına İran hava sahasını kullanmıyor. Bu nedenle Amerika uçakları Afganistan'a giderken Azerbaycan üzerinden uçuyor. Bu uçuşta ise Tovuz ve Gence şehirlerinin rota üzerinde bulunuyor. Neden peki Ermenistan sivillere saldırıyor? Terörist Ermenistan neden sivillere saldırıyor? Zaten artık terörist demenin tam zamanı. Çünkü Ermenistan tam bir terörist devlettir. Tüm terör açıklamalarının ardından Ermenistan çıkıyor. Neden saldırıyor? Şöyle, Azerbaycan'ı kışkırtıyorlar. Neden? Azerbaycan ki Azerbaycan'ın da onların sivil halkına saldırmasını istiyorlar ki böylece Rusya da bu savaşa dahil olsun anlamında saldırmak istiyor Ermenistan. Yani Ermenistan'ın amacı bu. Azerbaycan'ı kışkırtıp Rusya'yı da savaşın içine sokup Azerbaycan'ı yok etmek gibi bir düşünceleri var ama bunu asla zaten gerçekleştiremeyeceklerini onlar da çok iyi biliyorlar. Buradan tüm Azerbaycan halkına, Gence halkına geçmiş olsun diyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.